Teknoloji dünyasındaki yenilikler High-Tech'te.
Bu küçük sarı duba gelecekte yenilenebilir enerji kaynağı olmaya aday. Birleşik Krallık'ta bir uzman tarafından geliştirilen suda çalışan bisiklet pompası deniz suyunu elektriğe çevirmek üzere tasarlandı. "Searaser" adı verilen aletle yapılan testlerde aletin yakınına yerleştirilen bir lambayı yakabildiği görüldü. Bu numunenin aslının 13 kat büyük olması planlanıyor.
It's really only a bicycle pump with a float on it.
Bu gerçekten yüzen bir bisiklet pompası.
As this pump goes up and down, it sucks seawater in and pumps seawater out purely through the action of the waves.
Pompa aşağı yukarı hareket ettikçe deniz suyunu alıp geri veriyor. Bunu sadece dalgaların hareketine göre yapıyor. Alvin Smith bundan 10 yıl önce bir yüzme havuzunda batmayan bir topla oynarken bu fikri geliştirdiğinden bahsediyor. "Searaser" deniz suyunu biri su yüzeyinde diğeri su içinde bir ağırlık sayesinde asılı olan iki duba arasında yer alan dikey bir piston aracılığıyla pompalıyor.
You've got the Searaser in the water.
"Searaser" ismini verdiğimiz pompayı suya bıraktığınızda dalgalarla ve akıntıyla çalışabiliyor.
That will be operated by the waves and swell. Anything from half a metre swell or more, it will work.
Yarım metreyi geçen herhangi bir akıntı yeterli oluyor.
You pump it to a tank or a reservoir, and then you can hydro on demand electricity through your turbine.
Bunu bir tankın içine pompalayıp bir tribün vasıtasıyla elektrik üretebiliyorsunuz. Deniz akıntısı iki dubayı bir aşağı bir yukarı hareket ettirirken piston bir pompa görevi görerek deniz suyunu borulardan geçirip kıyıdaki tribüne ya da sahil deposuna aktarıyor. Bu şekilde deniz suyu jeneratöre ulaşmış oluyor. Bu makineler için en uygun mekan yamaç kenarında 25 metre derinliğindeki sular oluyor. Alvin Smith, Searaser'ın bir yıl içinde kullanıma açılabileceğini umut ediyor. Smith, bu aletin en önemli yönünün düşük karbonlu enerjiyi depolarda tutarak gerektiğinde kullanmaya olanak sağlaması olduğunu ekliyor. Bu şekilde daha fazla yenilenebilir enerji üretilmesi mümkün oluyor.